Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Bugün altı Şubat iki bin yirmi altı Cuma günü akşam saatleri ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş bütün müzakerelere rağmen bütün şiddetiyle devam ediyor. Ve bugünkü programda da bunları kısaca ele alacağız sizinle. Fakat her şeyden önce tabii altı Şubat dediğimiz zaman bizim aklımıza ne geliyor? Türkiye'deki büyük deprem felaketi. Üzerinden üç yıl geçti fakat hala acılar sarılabilmiş değil. Ve gerçekten de e, bu e, özellikle altı Şubat depremi e, gerçekten deprem ölmez, öldürmez, ihmalkarlık öldürür sözünün doğru olduğunu ortaya koymuştu. Ve ben depremde e, hayatını kaybedenleri rahmetle anarken depremde yakınlarını kaybedenlere, e, evlerini kaybedenlere sabır diliyorum. E, değerli izleyenler, şimdi e, biliyorsunuz e, önceki gün ve dün Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dhabi'de müzakereler düzenlendi. Amerika'nın liderliğinde Rusya ile Ukrayna tarafları bir araya geldi. Bu müzakere sürecinin ikinci turuydu. İlk turu müzakereler hatırlayacağımız üzere yirmi üç ve yirmi dört Ocak tarihlerinde gerçekleşmişti. Daha sonra ikinci tur müzakerelerin başta bir Şubat Pazar günü yapılması bekleniyordu. Fakat araya başka şeyler girdi ve müzakere süreci dört ve beş Şubat tarihlerine ertelendi. Ee, peki buradan hani nasıl bir sonuç çıktı derseniz fazla e, yani çok somut bir e, ilerleme e, sağlanabilmiş değil. E, bunu da zaten pek çok şey e, doğruluyor. E, şunu söyleyebiliriz, müzakerelerdeki somut sonuçlardan bir tanesi esir takası oldu. Rusya ile Ukrayna karşılıklı olarak üç yüz kırk adet e, esiri karşılıklı olarak değiştirme, e, yani değiş tokuş etme, e, karşılıklı olarak birbirlerine teslim etme kararı aldılar. E, ve e, zaten <clears throat> e, dün ayrıca Rusya ile Ukrayna arasında e, dört buçuk beş aydan beridir ilk e, büyük çaplı esir takası gerçekleşmişti. Karşılıklı yüz elli yedişer esir serbest bırakılmıştı. Bunların yüz elli tanesi e, e, savaş esiriydi. E, yedisi ise <coughs> e, affedersiniz, yedisi ise sivil esirlerdi. Bunlar karşılıklı olarak serbest bırakıldı. Bir de ayrıca onun üzerine yeni bir esir takası üzerinde anlaşmaya varıldı. Bir de ayrıca müzakerelerin üçüncü turunun en yakın zamanda yapılmasına karar verildi. Yani e, bu şekilde bu ikinci turla falan bit-, e, yarıda bırakmamak ve ayrıca bir de üçüncü tur müzakere yapma kararı alındı. Fakat bu tarz birkaç kararın dışında e, çok kamuoyuna açıklanacak tarzda bir ilerlemenin olduğunu söylemek mümkün değil. Belki hani kapalı kapılar ardında bazı anlaşmalar yapılıyor olabilir ki Zelenski'nin dün yaptığı açıklama biraz buna işaret ediyordu. Bazı husus, bazı hususların gizli olduğunu söylüyordu ve Ukrayna heyetinin Birleşik Arap Emirlikleri'nden Kiev'e dönmesinden sonra bazı hususları açıklayabileceğini dile getirmişti Zelenski. Bunun dışında müzakerelerin yani daha önceki müzakerelerle karşılaştırıldığı zaman Ukrayna tarafı her şeye rağmen biraz daha umutlu görünüyordu. Çünkü Rus müzakerelerinin başını bu sefer askeri istihbarat yetkililerinin çekmesi, yani daha teknik konuları ele alabilecek bir heyetin olması Ukrayna açısından daha somut sonuçların olabileceğini işaret ediyordu. Ukraynalı yetkililer de zaten bu şekilde açıklamalar yaptılar. E, fakat e, daha önceden de konuştuğumuz üzere e, çok e, somut bir ilerleme şu anda ya da kamuoyuna açıklanabilecek cinsten bir ilerleme kaydedilebilmiş değil. E, ve e, zaten e, yakın önümüzdeki günler içerisinde bir yumuşamanın olmayacağının en önemli göstergesi de e, ya da göstergelerinden biri de bugün Moskova'da e, Rus Askeri İstihbarat e, Servisi'nin e, başkan yardımcısı olan Alekseyev'e yapılan suikast. E, şu anda ağır yaralı durumda olduğu bildiriliyor. Fakat böyle bir suikastin olması bile pek ortamın yani yumuşadığından ya da yumuşayacağından bahsetmek için biraz erken olduğunu gösteriyor bu olay. Tabii Rusya'nın da bir takım misillemeleri bugün bugünlerde meydana gelecektir. Rusya'da bir takım misillemelerde bulunacaktır. Fakat ve bir de tabii şu var, taraflar tekrar böyle kim daha önce pes edecek yarışı içine girdiler. Ukrayna basınına baktığımız zaman, Ukraynalı yetkililerin ve uzmanların açıklamalarına baktığımızda işte Rus ekonomisi durgunluk dönemine girdi, gerile, küçülmeye başladı. Dolayısıyla Rusya önümüzdeki aylarda bunun acısını, bu savaşın faturasını daha yoğun şekilde hissedecektir. Ya da Rusların askeri kayıpları giderek artıyor. Ruslar askeri kayıplarını yeni askere alımlarla telafi edemiyorlar şeklinde açıklamalar var. Rus basınına baktığımız zaman onlar da Ukrayna'daki olumsuz duruma vurgu yapıyor ve Ukrayna'nın daha erken çözüleceği beklentisi içine, içindeler yine. Dolayısıyla her iki taraf da barış masasına bundan sonra daha güçlü şekilde oturmak için sahada konumlarını güçlendirmeye çalışacak. Bir de tabii Ukrayna'yı bu süreçte destekleyen Avrupalı ülkelerin tavırlarına baktığımızda onların da Rusya'ya karşı sert söylemlerini halen devam ettirdiklerini görüyoruz. Yani Fransa'nın gerçi tavrında bazı yumuşamalar var. E, fakat e, halen e, belli bir Rusya karşıtı tutumun sürdüğünü görüyoruz. Dolayısıyla e, savaş e, tabii bir şekilde sona e, erme evresine doğru giriyor olabilir. Fakat e, savaşın e, henüz bitişine biraz daha vakit olduğunu söylemek gerekiyor. Bu arada Zelenski dün yaptığı açıklamada bu savaşın gelecek yıl diplomatik yöntemlerle biteceğini söyledi. Dolayısıyla Zelenski de e, savaşın bir süre daha süreceğini öngörüyor.
E, tabii bu sadece Rus ve Ukraynalı liderlerin açıklamalarına bağlı olan bir durum değil. E, sadece Rusya'ya ve Ukrayna'ya bağlı olan bir durum değil. Rusya ve Ukrayna'nın ikili ilişki içerisinde bulunduğu ülkelerin de tutumlarına bağlı olan bir durum. Yani Amerika nasıl bir politika izleyecek, Avrupa ülkeleri nasıl, yani şu anki politikayı daha ne kadar devam ettirecekler? Rusya'ya destek veren ya da Rusya ile ticaret yapan ülkeler bunu ne kadar sürdürecek? Bunun gibi pek çok etkene bağlı durumda. Evet değerli izleyenler, ben gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.